Evet, bu olayı çözmem lazım. Şu ilk 3 tanesini de bulmam lazım.
Burası gerçek hayata benzemiyor değil mi Serdar? Burası benim dünyam. Burada senden daha güçlüyüm.
Oha! O ne lan? O ne? Oh! Rüyadayım galiba şu an. Merhaba arkadaşlar, ben Konsol'dan Serdar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar GTA 5 gizemlerine devam ediyoruz. Sonunda 4 gün sonunda GTA 5 gizemleri atıyorum. Uzun süre sonra dediğim gibi arkadaşlar GTA 5 gizemleri geldiği için güzel bir like sesi sizden bekliyorum arkadaşlar. Bugün cidden güzel bir like sesi bekliyorum. GTA 5 gizemlerinde her zaman çok güzel izleniyoruz ama like atmıyorsunuz. Dediğim gibi 20.000 25.000 like görelim bugün. Umarım gelir. En son ne olmuştu? Koruyucu öldürmüştük, Troll Ayşe'yi öldürmüştük. Troll Osman ve Troll Murat'la beraber takılabilecektik en sonunda. Ama ben gece yatarken bir ses gelmişti.
Senin için geliyorum.
Böyle bir sesti tam olarak. Ve bakalım bu sefer ne olacak? Onun peşinden gitmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar daha fazla GTA 5 gizemlerinin gelmesini istiyorsanız ve fikir önerebilirseniz çok sevinirim. Yorumlardan da fikir almak istiyorum. Hemen başlayalım o zaman. Bu arada arkadaşlar sonunda Discord sunucumuz açıldı. Discord sunucumuzu hepinizi bekliyorum. Orada Aziz, Barış ve ben sürekli oradayız. Şu anda aşağıdaki linkten katılan herkesle beraber orada konuşabileceğiz. Güzelce muhabbet edebiliriz. Siz orada beni sohbet odasında bekleyin, herhangi bir sohbet odasında. Zaten orada bir sürü arkadaşımız bulunmakta. Orada kendi arkadaşlarınızla beraber konuşabilirsiniz. Üstüne üstlük sizle beraber konuşmaya geleceğim. Benimle tanışma şansına sahip olursunuz. Dediğim gibi hepinizi orada Discord'da bekliyorum.
Senin için geliyorum.
Az önceki ses neydi lan? Oh, hemen kalkmam lazım. Bunu araştırmam lazım. Cidden anlam veremediğim çok garip bir sesti ve ilk defa duyuyordum böyle bir sesi ya. Yine birileri peşime takıldı ama bakalım onlar kim? Hepsinin canını okurum ben artık. Daha fazla dünyanın artık yani her yerinden insanlar geliyor ve hepsini of çok kötü düştüm. Oh. Hepsini harcıyorum yani, daha fazlası gelse ne olacak? Galaksinin koruyucusunu harcamışım. Yani tek seferde yumruğuyla bir yumruğuyla dünyayı parçalayabilecek bir şeyi affetmeden bitirdik işini. Neyse, bugün koşmayacağım fazla. Pek de koşasım yok zaten. Bugün normal insan gibi araba süreceğim. Çok önemli bir şey olmadığı sürece tabi. Bilmiyorum, bir cinayet işleniyor mi bilmiyorum ama o sesin nereden geldiğini kesinlikle bulmam lazım bugün. Şu anda aşağı ineceğim. Cidden bu yolda çok sıkıntılar çekiyorum ben ya. Şuraya bir yol yaptırmam lazım artık. Lan! Bakın abi. Allah Allah bela. Okey, iyiyim tamam. Araba sağlam, araba sağlam, hiçbir sıkıntımız yok. Okey, çok güzel indik. Hemen radyoyu kapatayım. Heh. Dön bakayım buradan.
Bu sesin nereden geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece gece uyurken rüyama dalarken olduğunu hissettim. Ve ne olduğunu cidden bilmiyorum. Bakalım. Abi yapma gözünü seveyim ya. Nasıl bulacağım şimdi, bu beni ne zaman yakalayacak ve ne zaman bana saldırmayı düşünüyor. Ve neye benziyor hiç bilmiyorum yani. Yola koyulduk ama nereye gideceğim hakkında cidden şu anda fikrim yok. Bakalım, şu anda sadece bakıyoruz. Muhittin'i mi arasam ya? Bir dakika, tam Muhittin derken Muhittin beni arıyor şu anda. Yok artık. Muhittin, ne oldu kardeşim?
Abi şu anda iki tane, pardon pardon üç tane ölüm haberi var. Hepsinin sana lokasyonunu atacağım. Onlara gidip ilgilenmen lazım. Cidden çok ani ve birden ölü bulmuşlar. Yani otopsisini gerekirse yapman gerekebilir çünkü bunlar cidden çok değişik ölümler. Ben sana lokasyonlarını attım, kolay gelsin abi.
Eyvallah kardeşim. 3 tane ölüm gözüküyor arkadaşlar. Normalde bana ölümlerle gelmemeleri lazım ama bu ilginç ölümlerle alakalı geliyorlar. Çünkü ben sonuçta polis değilim. Sadece GTA 5'teki gizemleri araştırıyorum. Çık önümden, çık. Of. Bayağıdır da böyle gizem araştırmıyorduk arkadaşlar. Sürekli trollerle beraber işlerine bakıyorduk. Onların işlerine bakıyorduk. Ne bileyim, Troll Osman kayboldu olsun falan filan. Abi bir türlü kaçamıyorum ya şuradan. Neyse, lokasyonlara gitmeye başlayabiliriz. Galiba bu sefer üçü de şurada belirlenmiş olması lazım. Bir tanesi burada, evet, onu görebiliyorum. Bakayım başka nerede var. Bir tanesi Golf sahasının orada, bir tanesi de burada. En yakın hangisi bana şu anda? No Park'ın oradaki ama Flash'a dönüşmem lazım. O zaman hemen dönüşüyoruz. İlk gideceğim yer şurası. Bir sorunum var lan. Hemen gitmem lazım. No Park, evet, orası işte No Park. Bu çok hızlı oluyor evet, çünkü flash gücüm var. Artık olaylara hemen müdahale edebiliyorum. Hızlı koşmayı seviyorum abi. Buradan çıkmayayım ama normal bir yol var mı ya, şuradan bir yerden çıkayım. Oh. Okey, geldim neredeyse. Tam işte burası gösterdiği yer. Nerede şimdi? Flash'tan çıkayım. Aga burada bir yerlerde bir şey gördün mü?
Şurada bir tane ölü insan var.
Tamam tamam, ne bağırıyorsun ya? Herkes bir atarlı. Aha burada bu adam. Ne olmuş lan buna? Bir dakika. Şu an herhangi bir iz görüyor musunuz? Ne bileyim bir bıçaklama falan filan izi görüyor musunuz? Ben bir şey görmüyorum da. Bir inceleyelim bakalım. Bir yaralanma izi falan yok ama. Nasıl öldün lan sen? Cidden hiçbir iz yok bunda. Çok garip abi. Cidden çok garip. Muhittin. Luna Park'takini otopsiye gönder. Cidden ne olduğunu anlamadım ve otopsi sonuçlarını biraz sonra almaya geleceğim. Koş koş bakalım.
Woo! Bakalım karşımda sırada ne var? Cidden merak ediyorum. Abi şu koşu olayları çok hızlı oluyor da. Çok yakındayım ya şu anda kamera açısı. Heh, okey, biraz geçtim sanırım. Şurada heh. Ghost House evet orada. Niye geri attı beni? Heh. Evet, Ghost House'dayım şu anda. Bir dakika, tekrardan flash'tan çıkayım. Şuna binip gidebilirim ya. Çok da zaman kaybetmek istemiyorum. Bas bas bas. Adamlar flash olduğumu görmemesi lazım. İnsanların flash olduğumu görmemesi lazım, o yüzden böyle şeyler kullanacağım. Bunlar da bir yerde bir ölü insan gördün mü? Bayılmış ya da ölü.
Evet, şu tarafta.
Çok sağ ol. Lan orada cidden. O ne oluyor millete ya? 3 kişi böyle ölmüş. Ulan ulan onun mu üzerinde yoksa? Hiç kan yok lan etrafında. Arkadaşlar bakın. Hiçbir bıçak darbesi falan yok. Resmen kendi kendine ölmüş. Bir şey yokmuş gibi. Beyin hiçbir sıkıntısı yok şu anda. Hiçbir kan yok ya. Nasıl oluyor oğlum bu? Muhittin. Bunu da hemen al. Ghost House'ın oradakini. Ben havalimanının oradakine gidiyorum. Bu olaylar hiç normal değil. Oraya en hızlı şekilde gitmem lazım. O yüzden en hızlı halime dönüştüm şu anda. Uf. Çık şuradan yukarı hadi. En hızlı halimle oraya gitmem lazım. En hızlı. Cidden bu olayın ne olduğunu bilmiyorum ve çok sıkıntılı bir şey yani bu olay. Olmaması lazım böyle bir şeyin ya. Nasıl yapsak, ne etsek, otopsi sonuçlarını biraz sonra almaya gideceğim zaten hastaneye de. Böyle bir şey olmaması lazım normalde. Hadi artık koş. Oraya gidip bakmam lazım hemen. Yoksa belirgileri biraz sonra yani ne bileyim. Belki bunda bıçak darbesi falan olur. Bir sonuç çıkartırız. Neredeyse geldim arkadaşlar, şurası. Hadi az kaldı. Ya bu nasıl bir yerleşim yeridir ya? Ho az kaldı. Vallahi az kaldı. Ne geldi net burası. Burada bir yerde olması lazım. Etrafa bakmam lazım bir yani. Böyle olmayacak. Aha burada. Çok hızlı oldu lan bu. Sen de mi lan? Kan yok kan. Kan cidden yok. Etrafında insan da yok yani. Bilmiyorum neden olmadıklarını ya. O yaratık yoksa bunu hepsini mi öldürdü? Cidden. Bakayım kan şu anda oldu. Ben vurunca oldu evet. Fark ettim onu. Çünkü bunu bulmam lazım. Otopsi sonuçlarını bunu alamayacağız çünkü ben yanlışlıkla buna vurdum. Neyse bu ikisinden bakalım bulabilecek miyiz? Muhittin!
Efendim abi.
Ne yaptın, otopsi sonuçlarını buldun mu? Çıktı mı?
Evet, çıktı neredeyse. Hastaneye doğru yol alabilirsin.
Tamamdır, geliyorum. Geldim neredeyse, şurası. Hastane şurada. Evet burada. Ne oldu lan buraya? Muhittin ne oldu bu hastaneye?
Muhittin?
Abi bilmiyorum. Çok büyük patlama oldu dediler. Bir anda olmuş. O sonuçları çıkarken. Ama sonuçları elinde, merak etme. Sana gönderiyorum şu an mailde.
Tamamdır kardeşim, bu ne ya? Bu hal ne bura? Hastane yok olmuş abi. Evet, şu anda baktım ve arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Hepsi de, ikisi de daha doğrusu, ikisi de beyninden hasar alarak ölmüşler. Yani beyni yanmış, iflas etmiş. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey karşılaşmadım daha önce. Cidden bunları düşünmem lazım. Yani ben çok ağır geldi bana bu olay. Of, eve geldim biraz düşünmek için ya. Böyle olmayacak cidden. Uçak hareket etmiyor lan. <laughs> Çok eğlenceli ha. Ben hareket edebiliyorum ve uçak hareket edemiyor. Bugün böyle yani bu kafayla bir şey yapamam ben. Biraz dinlemem lazım. Evet. Şimdi biraz uzanacağım. Evet, bu olayı çözmem lazım. Şu ilk 3 tanesini de bulmam lazım.
Burası gerçek hayata benzemiyor değil mi Serdar? Burası benim dünyam. Burada senden daha güçlüyüm.
Oha! O ne lan? O ne? Oh! Rüyadayım galiba şu an. Kaçmam lazım. Vuramıyorum. Aa, güçlerim de yok. Nesin lan sen? Aa! Vurma lan bana. Güçlerim yok. Lan. Oğlum. Vuramıyorum lan. Elimi kaldıramıyorum. Bu ne böyle? Çok çok. Aa, çok güçlü. Abi güçlerim de yok. Kaçmam lazım. Kendimi belki siste kaybettirebilirim. Kovalıyor arında. Çok güçlü oğlum bu. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Bir şey yapmam lazım. Burası rüya değil mi? Bir kabus değil. Bunu kabus yapmayacağım. Rüya yapacağım, evet. Burası benim hayal dünyam. Burada her şeyi bulabilirim aslında, evet. Bir dakika, onu öldürebilecek bir şey. Seni öldürebilecek kılıç. Bunu hayal edeceğim, evet. Bunu hayal edeceğim. Onu karşı koyamayacağı bir kılıç bulmam lazım. Hadi, hadi, hadi. Hadi bu şeyi bulabilirsin. İşte bu onu mahveder. Gel lan buraya. Gel lan. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? İşte bu kadar basit değil mi? Kalkma ayağa, gel. Hadi işte bu kadar basit ha. Burası rüya. Bura benim de hayal dünyam. Seni geri zekalı. Şimdi senin sonunu getireceğim. Kendi rüyanda seni öldüreceğim. Senin güçlü olduğun yerde.
Dur. Lütfen dur. Sana söylemem gereken bir şey var.
Ne oldu, çabuk söyle.
Düşündüğümden daha güçlüymüşsün. Ama unutma, senin için gelecekler. Kendine dikkat et. Yoksa bu senin sonun olur.
Sus lan. Sus, sana vurmam lazım son darbeyi. Hadi öl. Hadi öl artık.
Yoksa kendi kendine can mı vereceksin ha? Cidden ölmüş. Cidden ölmüş. Oh! Oha, nasıl rüyaydı lan bu? Oh, gerçekten onları öldüren buymuş. Demek ki insanları rüyasında öldürüyor ve onların beynini yakıyormuş gibi gösteriyor. Cidden sağlam bir karakterdi ama cidden bu da beni, bunu da öldürdüm. Uf, çok güzeldi ya, çok iyiydi. Arkadaşlar evet, çok güzel bir bölümdü. Bu bölümde böyle güzel bir karakterle karşılaştık ve onu rüyasında affetmedik. Bu karakterin ismi aslında Freddy Krueger'dı. Onu da affetmeden öldürdük dediğim gibi. Daha fazla böyle GTA 5 gizemlerinin gelmesini istiyorsanız lütfen like yapmayı unutmayın. Arada da böyle eski tarzda gelecektir. Hala Troll Osman ve Troll Murat bu arada yaşıyor. Onlarla görüşeceğiz. Sadece bu bölümde kendi başımaydım. Daha fazla dediğim gibi arkadaşlar böyle güzel GTA 5 bölümleri gelmesini istiyorsanız lütfen like yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye.